Zürafalar nasıl hayvanlardırdır? Zürafalar oldukça ilginç hayvanlardır. Zürafalar, Afrika savanlarında doğal olarak yaşarlar ve dünyadaki en uzun hayvanlardır. Erişkin bir zürafa genellikle dört virgül beş ila beş virgül beş metre boyunda olabilir. Erkekler daha büyük olabilir ve boyları beş virgül beş ila altı metre arasında değişebilir. Bir diğer ilginç özellikleri de boyun yapılarıdır. Zürafaların boyun kemikleri normal büyüklükteki bir kemik gibi görünebilir. Ama aslında boyunlarında yalnızca yedi kemik vardır ve her kemik birbirine bağlanarak oluşan uzun bir tüp şeklindedir. Zürafaların uzun boyunları, yaprakları ve dalları yüksek dallarda aramalarına izin verir. En sevdikleri yiyecekler arasında akasya yaprakları vardır. Yalnızca yemek yeme için eğilirler veya öne doğru uzanırlar. Zürafalar aynı zamanda sürüngenlere ve kemirgenlere karşı koruma sağlarlar. Sonuç olarak, zürafalar ilginç ve benzersiz hayvanlardır. Boyunları, uzun bacakları ve sıradışı görünümleriyle insanların ilgisini çekerler.